Aralık 2024 itibariyle yeni Suriye haritası şu şekilde oluştu. HTŞ'nin 2 hafta önce başlattığı harekatlar ile Esad rejimi tamamen yıkıldı. Esad Rusya'ya kaçtı ve Rusya'dan sığınma talebinde bulundu. Putin bu talebi kabul etti. Suriye'nin kuzeyinde Türkiye destekli muhalif güçler, batı ve iç kesiminde HTŞ'nin başını çektiği muhalifler ve doğu kısımlarında ise PKK ve PYD varlığı gözükmekte. İlerleyen günlerde ne olacağı bilinmiyor ama Aralık 2024 tarihi itibariyle Suriye bayrağı artık 3 yıldızlı olan bayrağa dönüştü bile. Bu durumu fırsat bilen İsrail ise Golan Tepelerinin Suriye topraklarına bakan kısmını da işgal etti. Tüm bunlar olup biterken HTŞ liderinin yaptığı çağrıya uyan Suriyeliler Şam'a dönmeye başladı. Şam'a doğru akın eden Suriyelilerin görüntüsü ise ilginç fotoğraflar ortaya çıkardı.